Medine'deyiz ve Hazreti Selman-ı Farisi'nin hürriyetini kazandığı hurma bahçesindeyiz. Burası Muhayrık isimli bir Yahudinin bahçesiydi. Daha doğrusu bu bölgede Muhayrık'ın birçok bahçesi vardı. Zannediyorum yedi kadar büyük büyük hurma bahçelikleri vardı. Bunlardan birisi de Mesip dediğimiz işte buradaki hurma bahçesi. Hazreti Selman'ın hayatı ibretlerle dolu. Biliyorsunuz Selman-ı Farisi Hazretleri radıyallahu anh Efendimiz aslında İranlı bir valinin oğlu. Kendisi e, memleketinde yaşarken e, Hazreti Selman İran'da yaşarken babasının şehrinde, memleketin e, girişinde, şehrin girişinde Hazreti İsa'dan işitilen o dini öğrenmiş, salih, güzel, muttaki Hazreti Selman'ı hidayete erdirecek, vesile olacak insanların kaldığı, ibadet ettiği bir manastır, bir kilise gibi bir yer vardı. Selman bir gün onların yanına karıştı. Hazreti Selman onların dinini çok beğendi. Hristiyanlığı çok beğendi. O zaman Hristiyanlık hak bir din. Hazreti Selman Efendimiz o dini onlardan öğrendikçe haz aldı. Sonra korktular oradaki Selman'ı kendi manastırlarına kabul eden misafir hükmündeki o gariban insanlar dediler ki ey Selman, eğer sen bu din hakkında daha iyi şeyler öğrenmek istiyorsan bu dinin merkezi olan yerlere git. Hem burada sen bizim aramıza çok fazla gelir gidersen bize zarar verirler, bizi burada yaşatmazlar, bizi burada durdurmazlar. Hazreti Selman da ben bu dini daha iyi öğreneceğim neresi var dedi. Bildiğiniz gibi Şam'a gidecek Hazreti Selman, Nusaybin'e gidecek, Musul'a gidecek. Her gittiği yerde de yıllarca yaşlı bir rahibe hizmet edecek. O onu ona yollayacak, o diğerine yollayacak ama sonuncu yaşlı rahip vefat ederken Hazreti Selman Efendimiz'e diyecek ki ey Selman, ben de gördüğün gibi ölüp gidiyorum. Seni gönderecek bir yer bilmiyorum. Ama eğer sen hak bir din arıyorsan, dedi ki Selman, beni sizden mahrum etmeyin. Vallahi ben huzuru sizin yanınızda buldum. Bu dinde huzur buldum. Ne olur beni kapınızdan göndermeyin. Selman, bu Hazreti İsa'dan öğrendiklerimizdi. Şimdi Allah son peygamberini Cenab-ı Ahmet, Hazreti Muhammed Mustafa'yı yolladı. Bugünlerde ona vahiy inmiş olmalı, bugünlerde o nübüvvet görevini başlamış olmalı. Selman, sen iki kara taşlığın arasında bir yer, Yesrib denilen yere git. Çünkü son peygamber Hazreti Ahmet Oraya gelecek. Onun üç tane özelliği olacak. Bir, hediyeyi kabul eder. İki, sadakayı kabul etmez. Üç, onun sırtında iki omuz küreğinin arasında peygamberlik mührü vardır. Bu üç alameti gördüğün kişiyi bulduğun an ona iman et ve onu bir daha bırakma. Hazreti Selman işte o ümitle yollara düşer. Hatta hürriyetinden vazgeçer. Selman'ı köleleştirirler. Yesrib'e getirirler. Muhayrık ismindeki Yahudi Hazreti Selman'ı kölesi olarak alır. Selman bu bahçede çalışıyor. Selman-ı Farisi Kuba'da Resulullah Aleyhisselam'ın gelişini duyunca peygamberimizden önce geldi Selman. Yani Müslümanlardan zannediyorum altı ay kadar önce geldi Medine'ye, hicretten önce geldi. Hazreti Selman Resulullah'ın Kuba'ya geldiğini işitince Selman akşama kadar bu tarlalarda güneşin altında kırk elli derece sıcağın altında çalıştı çalıştı. Akşam olunca da Selman'a yesin diye, günlük ihtiyacını gidersin diye Selman'a şöyle iki avuç büyüklüğünde bir tasın içinde hurma verirlerdi. İşte böyle bir hurma ağacının dibinde Muhayrık'la arkadaşı Muhammed peygamber olduğunu söyleyen biri gelmiş Medine'ye. Duydunuz mu? Şu anda Kuba'daymış, Mekke'den gelmiş, son peygamber olduğunu iddia ediyormuş deyince ağacın tepesinden kendini yere bıraktı Selman. Çünkü söylenen alametleri arayacağı kişi gelmişti. Kuba'ya gitti. Kuba'da Resulullah Aleyhissalatu vesselam Efendimizin misafir olduğu Külsüm bin Hid'im radıyallahu anh'ın evine geldi. Resulullah ve Müslümanlar o odadalardı. Allah Resulüne hoş geldiniz ya Muhammed dedi. Allah Resulü hoş bulduk dedi. İsmin nedir senin? Selman dedi. Selman sen de hoş geldin dedi. Hazreti Selman bunu size getirdim ya Muhammed dedi. Bir tas hurmayı Resulullah'a verdi. Eğer kabul ederseniz yoldan geldiniz, ihtiyacınız vardır. Bu size sadakam olsun dedi. Allah Resulü Selman'a teşekkür etti. Hurmaları aldı, bir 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 oradaki herkese dağıttı ama kendi yemedi. Selman dikkat etti. Baktı ki kendi yemedi ama hurmaların hepsini dağıttı.
Hazreti Selman içinde birinci alamet tamam dedi. Geldi, ertesi gün bu bahçede yine büyük bir heyecanla akşama kadar çalıştı. Yine yevmiyesini aldı, o bir tas hurmayla yine Resulullah'ın yanına gitti. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselama, Ya Resulallah, Ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sizi ziyarete geldim dedi. Hoş geldin ey Selman dedi. Bugün hayırdır dedi. Şunları size getirdim. Bunlar da sadaka mı ey Selman? Hayır ya Muhammed. Bunları size hediye getirdim. Bulunanlara dağıttı, dağıttı. Son bir taneyi aldı. Hazreti Selman'a göstererek Bismillahirrahmanirrahim dedi ve hurmayı yedi Peygamberimiz. Hazreti Selman merakla söyledi. Ya Muhammed, dün sadaka dedim yemediniz. Bugün hediye dedim yediniz. Bunun bir sebebi var mı? Peygamberimiz, Allah'ın peygamberleri sadaka kabul etmezler. Sadaka fakir fukaranın, garip müminlerin, Müslümanların hakkıdır. Ama peygamberler asla sadaka yemezler. Ben de benden önceki peygamberlerin yoluna uyarak Allah'ın emri üzerine sadakayı yemedim dedi. Ama hediyeleşmek sünnettir. Senin getirdiğin hediyeyi ben yedim dedi. Hazreti Selman çok merakla, merak içinde üçüncü alameti nasıl görecek? Sırtında Resulullah'ın mührünü görebilecek miydi? Merak içinde Hazreti Selman bir sağa bir sola hani kıvranıp duruyordu deriz ya, görmek için. Allah Resulü Selman dedi, hatırlıyor musun dedi, sana Musul'daki son rahip üç alametten bahsetmişti. Gel dedi. Yaklaştı Selman. Resulullah şu mübarek gömleğini açtı ve arkaya doğru sarkıttı. Selman bak bakalım dedi. Sana söylendiği gibi nübüvvet mührü taşıyor muyum, taşımıyor muyum? Hazreti Selman Resulullah Efendimizin sırtına doğru geldi. Bir baktı ki iki omuz küreğinin arasında şöyle bozuk para, demir para büyüklüğünde kahverengi, hani ben deriz ya Anadolu'da, ben gibi bir şey, böyle işaret, onun üstünde kahverengi kahverengi tüyler varmış. Hazreti Selman o nübüvvet mührünü, peygamberin iki omuz küreğinin arasındaki mührü görünce Resulullah'ın kollarına sarıldı, o nübüvvet mührünü öpmeye başladı. Ente Resulullah, ente Resulullah dedi. Sen Allah'ın Resulüsün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.